Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kağan Muzaffer birlikte e, Happy Wheels'ın birinci bölümündeyiz ve Happy Wheels'a başlıyoruz. Evet, <laughs> girelim bakalım. Nem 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 nem. Ee,
Güneşin
şuradan buradan seçelim. Ee, bugünün günlerden tamam. En pardon arkadaşlar, hep bu mouse yüzünden ya. <laughs> Yine oynadı. Biraz oyuna girelim de. Şöyle neden oynuyor acaba anlayamadım da. Yandan çekelim, ne yapalım yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. En çok oynananlar şunu bir seçelim. Hmm, falan bilmem ne demiş de arkadaşımız. Oha. Nasıl yapacağız la bunu? Kaldır bunu ihtiyar. Hadi. Hadi. Hadi lan. Kaldır lan koca poponu. Hadi. Lan. Lan. Hadi lan. Ulan. Hı. Hı. Tutamadım. Gittik, dur beni. Diyelim tekrar. Exit beni. Ya yine, yine oynatıyorum arkadaşlar. Çok özür diliyorum bunu böyle oynattığım için daha yani. Alışmadık yani. Baba nasılsın baba? Filan. O. Fake misin lan? Fake mi oğlum bu ya? Bu ne lan? Lan? Görünmez duvar filan. Lan. Lan. İşte küpten köpek yapmanın faydaları.
Girdiği yerde nefes almak için.
Yani zararları ve faydaları. Oğlum. Baba. Ne var seni pislik. Nasılsın? İşte böyleyim. Baba gitmeyeceğim. Git. Git. Al. Al girsin. Al. Baba. Oldu mu lan? Al. Oldu mu? Girdi mi sana? Ne diyorsun lan sen? Ben her türlü yaşarım la. Geliyorum la dövmeye. <laughs> İkide bir şu analoğa basmasam güzel olacak. <laughs> Tamam yeter. Bu ya arkadaşlar ya, uf, alışamadım vallahi alışamadım. Devam. <clears throat> Hasıstır. Ne oluyor lan?
Akşama kıyma var. Akşama köfte var valla. Köfte var lan akşama. Akşama köfte gençler, tamam. Akşam size köfte ısmarlayacağım. Köfte videosu yükleyeceğim akşam. Uf uf uf, nasıl kıyıyor ya. Kıyma kıyma. Oğlum şu mouse'un ağzına. Mouse'suz oynayacağım ya. Üf. Şeyle oynayacağım. Noel Baba he kaç. What the fuck, yüklenmedi. Oo. Yürüyün çocuklar. Yürüyün. Yürüyün. Yürüyün sizi caniler. Yürüyün cinler. Yürü. Yürü. Bu karakterle olmuyor bu ya. Change karakter. Şunun olsun. Baba, bu amcaları ezeceğiz mi? Ezeceğiz. Dur lan cat. Al, gördün mü? He, gördün mü? Al. Baba, poponu tutuyorum baba. Baba poponu mu? <laughs> Abi çok. Tamam amcaları ez. Biliyordum seni mal. Baba bana mal deme. Mal. Baba ben mülküm. Senin istemez hiç. Seni yarın köfte yapacağım yiyeceğim. No. Al köf köfte için kıyman birazdan hazır. Kıymanı yapacaklar birazdan senin. Ah! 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 Çöp kovasının içinde patron. Ah! Abi bok gibi map yanmışsın. Kim yanmış bunu ya? Şurada MykleCat diye aratsak yapan var mıdır ki? Çok merak ettim. Kanalımız daha yeni ama yapan yok maalesef. Ne diyorsan? Lan. Ne bileyim lan la bola. Lan la bola tamam. O. Gel lan.
Hop. Bu. Ya oğlum. Hop. Ay kafana. Gel la buraya gel.
Nasıl ettin onu öyle tabancayı aldın böyle eline dam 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 aygır.
Gel. Gel lan. O oğlum orayı tutma ya.
Bunlar stratejik davrandı.
Lan lan lan.
Zamanında bu Arap Mahmut çok uyardı. Dedim ki ayağını denk al Arap, çıkarırım, olursun harap.
Geç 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 geç. Bu as.
Ama
No. <laughs> Kaldık burada.
zımbaladı Dedim ki ulan hayat dediğim bir oyunsa eğer bundan böyle bu oyunun rejisörü benim.
Tekrardan bir deneyelim. Gel.
Rol
Kırmamız lazım şurayı. Gel gel. Hop.
Bravo Dobran abi, helal olsun valla, çibe yapmışsın çibe.
Oğlum gel şuraya ya. Sünnet Bey beni.
Ne
Ben de böyle çıkarım. Şöyle iki.
Bir hayatı.
Hop. Oğlum. Bak bak pro tutuş. Pro.
Ama öyle şey. Cahilin
Ooo, intihar edeceğim. Boş ver bunu. Bu ne lan? Şuradan. Nerede lan o? News gel. Back. Tekrar şey yapalım. Biraz da şuradan mı oynasak? Şuradan burası daha güzel bence. Evet. Şimdi kapat şuradan. Today. News. Şu buraya ne yazsak? Gençler ne yazalım? Hmm. Bell diye bir şey yazalım. Bir sürü bal var. Bell. Veya bal neyse artık şurayı oynamasa artık çok müthiş şeyler olacak. Çok da güzel şeyler olacak. En çok oynananlar. Hemen bir bakalım. Oo çok güzel ya bunlar. Ölmedim. Ölmedim ama kazanacağım. Bekleyin. Oo. Nothing. Yay.
Kim olduğunu öğrenebilir
Kaç tane nothing?
Ya bunu yapacağını biliyordum. Ölmedim. Ölmedim. Bu sefer yapacağım. Hop. Ya niye nothing ya? Tamam gelsin oradan. Gönderin oradan iki tane top. Hop. Nothing'e gelme lan. Oraya kadar uzanmıyor ki. Ya hay işte ya. Öbürkünlerine bakalım bakalım. Resim, bakalım bakalım. Resim dedik de. Abi oynama be. Şu en çok oynananlardan biri. Oynananlardan biri. Tut. Hayır. Ölmedi. Tamam. Özür diliyorum. Ya abi. Teşko mu geçiyorsunuz bende? Değişik şeyler. Ölmedim lan. Çıkarmalıyım. Çıkarılmıyor. Tut. At. Fuck you. Büyük bir taşak. <laughs> Dur lan şuraya al al al. Hop. Secret. Hayır. Win. Tamam gençler. Şimdi arkadan gelen seslerden dolayı özür diliyorum az önce. <laughs> Baskın yedim yine. Hop tut at. Nothing. Yine nothing, yine nothing. Randomizer. Uf. İşte ben proyum ya. Oğlum oynama ya. Ya balslar çok iğlen, eğlenceli ya. Ölmedim. Ölmedim hala yaş. Tuttum. Attım. O neydi lan? Oh yeah. Kaybetmedim. Ayağım niye kırıldı? Niye üç tane bal vermedin bana? Tabii bal. Oh, bunu biliyordum. Yine oynadı. Şunu kullanayım. Bunu.
Abi nothing nedir ya? Of, sekiz tane balls. Nasıl yanmışlar bu map'i ya? Of. Arkadaşlar bu arada e, yepyeni de, e, Minecraft'tan değişik oyunlar gel Os. gelmeye başladı. Minecraft'tan çok değişik oyunlar gelmeye başladı. Bayağı değişik oyunlar gelmeye yani. B T H D ve veya bugün de bir e, Force Rig miydi neydi, öyle bir oyun gelebilir. O çok şekil lan. Mini açar. Kazandım lan. Kafamla kazandım lan. Kafamla kazandım lan. Var mı lan? Kabul ediyorum lan bunu. Kafamla kazandım. Tamam lan. Bacağım bir yerde, popom bir yerde ya. Bu ne ya? Yanlış yapmışım hep kardeş. Ehehe, nem nem nem. Çok güzel. Ölüyorum. Hayır, çocuğumu öldürdün. Bu yaşta dedenin de torunu olur abi yani. Çocuğu olmaz. Ka Kaç dakika oldu hemen bir bakmam gerekiyor arkadaşlar. on dört dakika olmuş. on beşinci dakikada sonlandıralım isterseniz videomuzu arkadaşlar. Kemtajları çekiyorum bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda daha görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Happy Wheels bir seri arkadaşlar. İsterseniz yüz, yüz bölüm bile sürebilir. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Haydi. Bay bay.